Merhaba YouTube. Merhabalar YouTube. Merhaba YouTube. Hep şunu düşünürüm. Benim en büyük pişmanlığım ne olabilir? Ölüm döşeğinde ya da yaşlandığımda ne olabilir? Şunu yapabilirdin ama erteledin ya da o an tembelliğine geldi ve yapmamayı tercih etti. Ya başarılı olurum ya başarılı olamam, ya yaparım ya yapamam ama denemiş olurum. Yani denediğiniz zaman bunun bir pişmanlığı olmayacak. Yani çünkü denemişsiniz. Bunun olmama sebebini kolaylıkla kafamda kurabilirim. Ama eğer hiç denemezsem bunun pişmanlığı, bunun acısı beni çok etkileyecek. Benim vizyonum hayatımda herhangi bir pişmanlığımın, denemediğim için pişmanlığımın olmaması. Yani Adnan Naci Çukurova eşittir bir işi en iyi yapan, elinden gelen her şeyi yapan, işte bu maddi, manevi, efor olarak böyle birini görecekler. En çok ilgi çekici, eğlenceli konulardan biri bence bu ekstrem sporlar olacak. Dubai'de 1000 beygir Ferrari sürdüğümü, 4000 metreden uçaktan Dubai Marina'ya skydive yaptığımı, dünyanın en hızlı roller coasterlarına defalarca binmemizi, Japonya'da 700 yıllık samuray ailesinin son oğlundan aldığım samuray eğitimleriydi. Hızlı ve Öfkeli'nin filminin çekildiği yerde belki bir drift sahnesi. Son derece ekstrem şeyler bekliyor. Eğlenmeyi sevmiyorsan, başarılı olmayı sevmiyorsan, gülmeyi sevmiyorsan bu kanalı takip etme.